Emin olun artık öyle ceketimi asarım, kazanırım anlayışı bitmişti. Zamanlarda yaşadığı sıkıntıları herkes biliyor zaten. İçimizdekilerin belki tamamı AK Partili, artık bizim görüşümüz değişmiş yani. Bir an önce kurtulak da başkaları bir işe bir çare bulsun. Yani artık bu noktadayız yani. Yolun sonu görünmüş derler ya. Onlar için yolun sonu göründü yani.
Kesinlikle.
Bir an önce bu zihniyetin değişmesi lazım. Hizmet insanlar lazım bize. İnşallah dediğiniz gibi seçimde göreceğiz. Umudumuz odur ki onların ceket aslı gibi olmayacak.
Kesinlikle yani bu dönem gerçekten hem burada hem Türkiye'nin dört bir tarafında sürprizle karşılaşacaklar.
Sürprizler açık belli. Örneğin adam çıkmış diyor ki ben İstanbul'u yenileyeceğim. 5 yıl bakandı, sen niye yenilemedin?
Tabii, tabii.
Sen çıkıp yenileseydin. Şimdi mi aklına geldi?
Yani bugün sosyal medyası var, televizyonu var.
Evet.
Şimdiye kadar bir alternatif yoktu. Bu biraz bizim elimizi kolumuzu halkın bağlıyordu açıkçası.
Var var. Artık var alternatif hocam.
Şimdi alternatif var.
Var inşallah var.
İnşallah hep beraber bir yola gireceğiz.
Onlar zannetti ki genel seçim gibi olacak. Olmayacak böyle. Ezimiyet onları bekliyor zaten.
Kesin.
Altılar bizi, daha ne olacak?
Doğrudur, doğrudur.
Başkan. Ha, bakın yani marketler ne hallerde, enflasyon ne hallerde.
Şimdi kesinlikle emin olun.
Galibi yeniden Refah olacak.
Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle.
İnşallah. Öyle genelde sadece burada değil yani. Bunun galibi bu olacak.
Kesinlikle inşallah.